Kocaeli'nde sağlıklı spor için sivil toplumla işbirliği çalıştayı düzenleniyor. İki gün sürecek çalıştaya elli ilden beden eğitimi öğretmenleri ve akademisyenler katılıyor.
Eğer beden eğitimini
Salgında spor ve spor eğitimi temel başlıklar. Kocaeli, elli ilden beden eğitimi öğretmenleri ile akademisyenleri bir araya getiren çalıştaya ev sahipliği yapıyor. Sağlıklı spor için sivil toplumla işbirliği çalıştayı başladı.
Çalıştayımızın konu başlıkları geniş. Ee, önce okullarımızdaki beden eğitimi öğretmenlerinin bir çeşitli sorunları var. Onları dile getirmek istiyoruz. İmam Hatip'teki sportif faaliyetlerimizin neler olabilir? Ee, beden eğitimi ders saatlerinin yeterli olup olmadığı ile ilgili. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var.
Çalıştay, İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü desteğiyle gerçekleştiriliyor. Liderlik ve spor, sporda eğitim, sporda gönüllülük, spor medyası konuları konu başlıkları.
Velilere seslenmek lazım. Sizler çocuklarınızı sağlıklı bir birey, sporun içinde bir birey olarak yetiştirmek istiyorsanız medya argümanlarında kullanın. Sistem yok artık, T R T Yıldız'ı açın. Evinizde T R T Yıldızı açık olsun. altmış dört branşın hepsini görün. Orada şampiyonları görün.
İki gün sürecek çalıştayda sporda yeni yeteneklerin belirlenmesi, geliştirilmesi ve yönlendirilmesi için yapılacaklar da ele alınacak.